Carin Tiny House'a hoş geldiniz Erkin abi. Ben Özgür Karaca, Manisa'dan. Carin Tiny House üreticisiyiz. Şimdi gezdirelim isterseniz sizi yeni modellerimizi. Bu modelimiz görmüş olduğunuz 2023 model ve yeni çıkardık. İlk defa bu fuarda tanıtıyoruz modelimizi. 8 metre ve 2,55 genişliğinde ve 4 metre yüksekliğinde. Görmüş olduğunuz gibi yeni dizaynda yaptık. Bu modelin ismi de Edge. Yani daha kenar ve daha ileri teknoloji anlamına geliyor. Bütün araçlarımızdaki estetik olarak da mesela dışarıdaki ahşap yapı ayos ağacıdır. Termowood'tur ve kesinlikle böceklenme ya da yeşillenme vesaire yapmaz. Dışarıda kenes saçla diğer şeyi yaptık. Çünkü kenes saçta hiçbir şeyden kolay kolay etkilenmeyen bir üründür. Ve bu modelimizde de gördüğünüz gibi tam anlamıyla LED aydınlatmayla gittik ve çok daha değişik bir proje kattı. Camlarımızda reflekte cam. Mesela gündüz kesinlikle şeyden gözükmez, içerisi gözükmez. Sadece içeriden bakabilirsiniz. Minimal alanda her türlü daha iyi yaşaması için bizden satın alan müşterimizin elimizden gelen her şeyi yaptık. En iyi kaliteyi kullandık. Zaten ürünlerimiz 2 sene garantili. Burası iç mekan. Çok ferah bir burada oturma alanı yaptık ve yukarıda da Sky Window var. Bu Sky Window'da İskandinav çatı penceresi. Oradan ithal ediliyor. Şimdi marka ismini şimdi söylemeyeceğim.
Söyleyebilirsin, çok rahatız.
Ha, marka ismi de bunun Balio. Danimarka'dan ithal geliyor şeyden. Bütün gördüğünüz gibi lambirler, süper ekstra lambiri ve Finlandiya çamından. Yani tertemiz bir üründür. Bütün elektrik sistemi Siemens'tir. Siemens marka ve Vico'dur. Anahtar ve prizler. Yerden ısıtma vardır gördüğünüz gibi. Buradan bastığınız zaman kendiniz termostat ayarlayabilirsiniz ve yer ısıtması olduğu için kışın da çok rahat bir şekilde kalabiliyorsunuz. Burada klimamız var. Mesela Vestel marka. Çünkü niye Vestel? Bizim tüm ürünler, biz Manisa firması olduğumuz için Vestel'le ortak bir proje geliştirdik. Direkt Vestel çalışıyoruz ve onlar da bize bu imkanları sağlıyor. Şimdi mutfağa geçiyoruz. Mutfakta meşe masif panel kullanılmıştır gördüğünüz gibi. Granit evye. Granit evye kullandık ve hepsi bütün kapaklar lake boyalı kapaklardır. En iyi işçilikte yapılmıştır. Ve burada bizim geride bir oturma yerimiz var. Hem burası çalışma masası hem de yemek yeme amacıyla tasarlanmıştır ve gördüğünüz gibi penceresi de hazırdır. Kapılar Vario Door kapı. Banyoya baktığınız zaman banyo Vitra marka. Bütün en iyi kalitede bataryaları kullandık. Hepsi Artema'dır. Seramikler gene Vitra'dır. Serel marka lavabo kullandık. Gene mobilya aksamlarında gene lake boya ve meşe masif panel vardır. Geçelim.
Üst kata çıktığımız zaman üst katta bayağı bir geniş alan var. Buradaki eğime bakmayın. Buradaki eğimde sadece ayak ucunuz geliyor. Baktığınız zaman buraya yattığınız zaman tüm gökyüzü zaten sizin gözlerinizin hizasında. Burada apliklerimiz var. Kitap okumak için. Burada bastığınız zaman gece mesela kapadık. Çok güzel kitap okumak için ideal bir ışık ortamı sağlıyor. Ayrıca bizim en büyük özelliğimiz aslında bu karavanlarda veya tiny house'da da yalıtımdır. En önemli özellik. Biz 5 katmanlı bir yalıtım yapıyoruz abi. Kenet saç, ardından 3 santim poliüretan köpük, daha sonra taş yünü kullanıyoruz. Daha sonra nem bariyeri ve daha sonra lambirleri döşüyoruz. Ve bu da tamamen ısı ve ses yalıtımını en yüksek performansa çıkartıyor. Şimdi Erkin abi buradan da diğer modeli göstereyim. Bu aslında bizim Tiny House olarak işe başladığımızdaki ilk modelimiz. Oraya geçelim. Bu da 8 metrelik bir model. Dıştan gördüğünüz gibi daha çok bir ev havasını yansıtıyoruz burada. Aslında kullandığımız her iki üründe de malzemelerin hepsi aynı. Hiçbir değişiklik yok malzeme konusunda. Gene 8 metredir. Toplam kullanım alanı 26 metrekare. Gene yaşam alanında gördüğünüz burada sky window yok. Bu alanda güneş paneli için yerler hazırlanıyor. Hazır yani. Buraya istediğiniz kadar güneş enerjisini işte inverter ile akülerini buraya saklanıyor ve buradan direkt sisteme entegre. Onun sonra bunda da gene alttan ısıtma var. Aynı şekilde. Diğer araçta olan her türlü ürün aynı. Hiçbir değişiklik yok. Yani nasıl bunda Finlandiya çamıysa, nasıl yalıtımsa hepsi aynı. Ya baktığında mutfak gene diğer modelle aynı. Erkin abi gene meşe masif paneldir. İsterse renk değişikliği yapılıyor beyaz eşyalarda gördüğünüz gibi. Bu mesela kırmızı bir tonda. Diğeri siyahtı mesela hatırlarsan. Gene aynı şekilde bunun mesela dolap, bunların dolap rengi mesela diğerinin boncuk maviydi. Bu ise haki yeşil ve çok değişik bir hava katıyor. Burada baktığınız zaman gene bakabilirsiniz gene aynı. Hiç renklerde değişiklik var. Ve yeşil ama ayrı bir hava katmış değil mi abi?
Müthiş olmuş. Ben yeşile bayılıyorum biliyorsun, benim soy isim.
Evet. Renk tonu olarak da pastel bir yeşil kullandık yani şeyde. Biz mesela biraz önce belirtmedim. Mesela buradaki ketendir şeyler, kumaşlar ve biz her şeyi kendimiz üretiyoruz abi. Yani bu yerden satın almıyoruz yani. Bizim en büyük özelliklerimizden biri de o.
Ben önden çıkayım şimdi bu sefer.
Tamam abi. Bakabilirsin. Bu da değişik bir şey. Üçgen boyutta. Gene led ışıklı.
Burada işte görün dolaplar var. İstediğiniz burada dolaplar. Gene televizyonla bağlanabiliyor ayrıca. Televizyon yeri de hazır. Burada otur, yani yatarken yatağınızda televizyon da izleyebilirsiniz. Ve ayrıca gördüğünüz gibi gene iki tane bunun daha küçük penceresi var. İki yatan kişi de burada gökyüzünü izleyebilir. Yağmur yağarken kitap okuyabilirsiniz. Bunların aslında 3500 kilo ama eşyalarla birlikte 4 tonu geçiyor. Taşınması da bunu 4x4 araçta çekebiliyor. Ama biz şunu öneriyoruz. Bunu gerçekten biraz bu ev havasında ve daha ince işçilik olduğu için bir karavana göre bunu özel profesyonel çekicilerin çekmesini tavsiye ediyoruz ve bunu bütün müşterimize öneriyoruz. Ya şimdi tiny house prosedür diye aslında bir şey yok abi. <laughs> Tiny house aslında küçük ev demek. Biz aslında çekme karavan üretiyoruz. Bunu söyleyeyim. Çekme karavanın ev tipi abi bu. Çünkü O2 belgeli ruhsatta da çekme karavan yazıyor zaten. Baktığınız zaman. Tüm bunun kanunu ya da bunun yasal yönetmelik olarak tiny house'lar, mobil tiny house'lar O2 belgeli standarta yönetmeliğe bağlıdır. Yani bunun için mesela burada görmüş olduğunuz çekme karavanlar var mesela 750 kiloyu geçen. Onlarla aynı statüdedir abi. Ya şu an şimdi fuardayız biliyorsun abi. Fuardaki fiyatım bunun 575 bin lira bu bizim 2022 model şu an içinde olduğumuz. İlk başta gezdiğimiz modelde 650 bin lira. Fakat bütün her şey içinde, perdesinden beyaz eşyasına kadar her şey içindedir fiyat. Ne gördüyseniz. Modellerimizi daha incelemek için bizim <clears throat> web sitemizden www.carintinyhouse.com sitemizden ya da Instagram buralardan inceleyebilirsiniz. İstediğiniz takdirde firmamızı arayabilirsiniz. Üretim yerimiz Manisa'da, Karaağaçlı Organize Sanayi Bölgesi'nde. Oraya da herkes ziyarete, çay içmeye ve ürünlerimizi görmeye bekleriz. Ben Özgür Karaca. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Her şeyin en iyisini sizler için yapmaya çalışıyoruz. Son olarak da Erkin abi her şey için çok, çok teşekkürler. Kesinlikle Manisa'ya bekliyorum. Manisa kebabı yiyeceğiz ve Spil Dağı'nda yabani atları görmeye beraber gideceğiz abi.
İkincisi daha çok hoşuma gitti ama önce ikinciyi yapalım, üzerine birinciyi yapalım diyelim.
<laughs> Kebap da çok güzel abi. <laughs> Olur, o da olur. Nasıl istersen abi.
Sağ olasın. Ben de kanala abone olmayan varsa mutlaka bir abone sayısını 100 bine taşımamız için bize destek olsun diyeyim. Sağ olasın.
Görüşmek üzere.
Baba, sen de gelmez misin yanımıza? Yok.
Paraları pay edemiyoruz sonra.
Beraber yaparız.
Ama şöyle alsaydık.
Benimki direkt.
Bir şey diyeceğim. Sen de olur.